Beraber e, Türkiye Cumhuriyeti tarihinde yayınlanmış bütün resmi deprem bölgeleri haritası varken mutlaka o tarihte yürürlükte olan deprem haritasına ve bina deprem e, meydana gelen depremler tam e, Gemlik'in ilçesinin bu depremler meydana geldi. Bu başta İstanbul olmak üzere Bursa, bütün bu komşu detaylı bir şekilde takip etmemiz gerektiği gerçeğini e, hatırlatmış oldu bize bu açıdan. E, gerçekten biraz ortalamanın üstünde. O da hep san- Şöyle tabii ülkemiz e, geçmişten günümüze kadar çok sık olarak depremlerle sarsılmakta. bir Ocak iki bin yirmi beşten otuz Haziran iki bin yirmi beş tarihine kadar geçen altı aylık süreç içinde de meydana gelen deprem verilerine baktığımız zaman bunların sayısının on sekiz bin yüz doksan bir tane olduğunu biz tespit etmiş olduk AFAD'ın açıklamaları doğrultusunda. Yani bu aslında biraz ortalamaların üzerinde. Çünkü Türkiye'de genelde yılda yirmi beş bin deprem meydana gelirken şimdi bu depremlere neredeyse yaklaşmış durumdayız. Bunun ana sebeplerinden bir tanesi de işte Şubat, Ocak ve Şubat aylarında Santorini ve Amorgos adalarında biliyorsunuz bir deprem fırtınası yaşanmıştı. E, sonrasında da İstanbul'da meydana gelen yirmi üç Nisan iki bin yirmi beş tarihindeki deprem nedeniyle e, deprem aktivitesi biraz daha yüksek oldu bu altı ay içinde. İl bazında biz bu deprem verilerine bakacak olursak da en fazla depremin Muğla ilinde, e, sonrasında Malatya'da, e, sonrasında Kütahya'da, e, sonrasında da Kahramanmaraş ve İstanbul illerinde meydana geldiğini e, görüyoruz. Ve depremlerin de en fazla bu altı aylık zaman içinde e, Şubat ve Nisan aylarında meydana geldiği e, görülmüş durumda. E, yine e, biz bu deprem verilerine baktığımız e, zaman da e, yani Muğla'nın çok etkilendiğini belirtmiştik. E, çok sayıda da yani iki kişi hayatını yitirdi altı aylık süreç içinde. E, dört yüz elli iki vatandaşımız da e, yaralanmış oldu. E, günde aslında biz bu ortalamalara vurduğumuz zaman e, saatte dört deprem, e, günde yüz depremle ülkemizin sarsıldığını biz görüyoruz bu altı aylık zaman içinde. Bu depremleri de kendi içinde sınıflandıracak olursak da e, dört ile dört nokta dokuz büyüklüğü arasında iki yüz altı depremin, e, beş ile beş nokta dokuz arasında on sekiz depremin, altıdan büyük de üç tane depremin meydana geldiğini e, görüyoruz. E, ki bunların da en önemlisi e, İstanbul'da meydana gelen depremdi. E, sonrasında Kulu, Ankara'ya yakın bir yerde bir deprem oldu hatırlarsanız. E, bir de Marmaris'te Bozburun açıklarında meydana geldi. E, Temmuz ayının hemen başında da belki dikkatinizi çekmiştir. bir iki Temmuz tarihleri arasında e, Gemlik'te e, depremler meydana geldi. E, sonrasında da e, beş Temmuz Cumartesi günü de Silivri açıklarında bir üç nokta sekiz büyüklüğünde deprem meydana geldi. Bunlar da tabii Marmara'nın, Marmara bölgesinin ve İstanbul'un deprem tehlikesini bize bir kez daha hatırlatan depremler olması açısından oldukça önemli olduğunu düşünüyorum. Özellikle biz İstanbul'un deprem tehlikesinden bahsederken hemen İstanbul'un açıklarından, yani biz Kuzey Kolu diye isimlendirdiğimiz ve Silivri açıklarından, yani İstanbul'un yaklaşık on beş kilometre açığından giden fay hattından bahsederdik. Ama bunun güney kolu, yani Marmara Denizi'nin güney kolunda da ve birçok çalışma tarafından sismik boşluk olarak da gösterilen Gemlik civarında e, bu depremlerin e, oluyor olması e, İstanbul'u, Marmara bölgesini sadece kuzey kolu değil, güney kolun etki, da etkileyebileceğini göstermesi açısından oldukça önemli diye düşünüyorum. Bu Kuzey Anadolu fayı ve Doğu Anadolu gibi faylar tam levha sınırında olduğu için e, buralarda depremler daha sık oluşmakta. Ama Konya gibi, Ankara gibi e, bölgelerde de diri faylar var. E, bunlar levha içi fay diye isimlendirildiği için ve bir deprem oluşturması için de gerilimin birikmesi için uzun zaman geçmesi gerektiği için e, daha nadir aralıklarla meydana geldiği için biraz bizim dikkatimizden kaçıyor. Halbuki yüz yüz elli yıllık zaman süreçleri içinde baktığımız zaman da hani Konya'da da Ankara'da da zaman zaman depremlerin olduğunu görüyoruz. Hani bunlar da Ankara'nın da Konya'nın da sanılanın aksine deprem tehlikesinin daha yüksek olduğunu bize gösteriyor. İstanbul ve Marmara bölgesinde olacak bir deprem sadece İstanbul'u değil, Marmara Denizi'ne kıyısı olan yedi ili, yani yaklaşık yirmi beş milyon insanı etkileyeceği için de çok ciddi can kayıpları ve yıkıma neden olma potansiyeli olan depremler. Ki bunu altı Şubat depremleriyle kıyaslayacak olursak, işte altı Şubat depremlerinde on dört milyon insan etkilenmişti. elli üç binden fazla insan hayatını kaybetmişti. Yaklaşık yüz elli milyar dolar civarında da ekonomik kayba uğramıştık. Marmara Denizi içinde olabilecek yediden büyük bir deprem e, maalesef bu kötü senaryonun en az iki üç katı daha e, büyüklükte e, bizi etkileme olasılığı var. Olabildiğince en süratli şekilde bu bölgeleri e, depreme hazırlamamız, e, depreme dirençli hale getirmemiz gerekmekte. Yaklaşık beş altı yılda bir de yediden büyük bir deprem ülkemizde meydana gelmekte. bir bir buçuk yılda bir de altıdan büyük. Ama biz insan olarak dörtten daha büyüklerini